Cloudyflex 1995'li yıllardan beri CRM ve kurumsal yazılım bilişim sektöründe var olan kişiler tarafından kuruldu. Daha henüz CRM'in adının bile olmadığı dönemlerde bizler müşteri ilişkileri yönetimiyle ilgili projeler gerçekleştiriyorduk. Aşağı yukarı Zoho ile de 2013 senesinden beri işbirliğimiz var ve Zoho'nun premium partneriyiz Cloudyflex olarak. Bu farklı partnerlik seviyeleri var. Bunlardan en üstte olanı, en yetkin olanı dünyada alanında birkaç firmadan bir tanesiyiz premium partner olarak. Bu geçtiğimiz 2013'ten beri hızlı bir büyümemiz oldu. Şu anda aşağı yukarı 30 kişilik bir kadroyla Zoho'yu Türkiye'de temsil ediyoruz. Zoho CRM geniş yetenekleri olan bir çözüm ve birçok kuruma hitap ediyor. Birçok sektör ve birçok kuruma hitap ediyor. Ve ücretsiz versiyonundan çok daha yetkin olan Ultimate diye adlandırdığımız sürüme kadar birçok sürüm var. Dolayısıyla burada kurum olarak hangi CRM sürümünün size uygun olduğu konusunda bir lisans danışmanlığı önemli. Biz bu konuda uzman satış ekibimizle müşterilerimize fayda sağlıyoruz. O kurumun ihtiyaçlarını analiz ederek hangi Zoho CRM çözümünün en uygun çözüm olacağını bütçe açısından, ihtiyaçlara uyum açısından değerlendiriyoruz ve müşterilerimizi bu yönde yönlendiriyoruz. Zoho CRM ile ilgili satış sonrasında da her türlü hizmeti sunuyoruz. Başta proje yönetimi olmak üzere uyarlama, konfigürasyon, eğitim, kullanıcı eğitimi, sistem eğitimleri, danışmanlık, yönetim danışmanlığı, diğer sistemlerle entegrasyon ve daha sonra da ihtiyaç duyulduğunda bakım destek hizmetleri sunuyoruz. Zoho CRM ile ilgili 4 farklı tipte hizmetimiz var. Bu hizmetlerimiz her türlü ölçekteki firmaya hitap ediyor. Yani yarım günden başlayan kısa süreli danışmanlıklardan 100 gün, 200 gün gibi çok daha büyük ve kompleks projelere de hizmet sunuyoruz ve bu doğrultuda özelleştirilmiş hizmet paketlerimiz mevcut.